Evet, Demir Ambiyans'tan merhaba herkese. Arkadaşlar, bugünkü aracımız Renault Fluence. Kapı sökümünü göstereceğim size. Kapı döşemesi nasıl sökülür? Öncelikle kapıyı sökmek için şöyle aparatlarımız lazım. Torkucumuz lazım. Bu arabada şurada bir tane civatamız var. Kapağı kaldıktan sonra. Ayrıyetten bunu söküyoruz. Tırnaklıdır, çekmeniz lazım. Biraz zor. Çektiğimiz zaman burada da gene bir tane torkucumuz var. İki tane aşağıda torkucumuz var. Bir tane burada torkucu var. Bir tane burada torkucu var. Toplamda 2, 3, 4, 5, 6 tane civatası var. Onları söktükten sonra da yine böyle bir malzeme yardımıyla alttan kanıtarak şu şekilde kapıyı alıyoruz. Evet. Ondan sonra da buradan soketlerini söküyoruz. Durdurabilirsin.